I confirm, starting next month, there will be a significant change in how authorities can access your phone.
Gelecek aydan itibaren yetkililerin telefonunuza nasıl erişebileceği konusunda önemli bir değişiklik olacağını onaylıyorum. Artık yetkililer önceden haber verme veya izninize ihtiyaç duymadan cihazınızı istedikleri zaman inceleyebilecekler.
From now on, authorities will be able to review your device at any time without needing prior notice or your permission.
Bu, mesajlarınızın, fotoğraflarınızın, uygulamalarınızın ve hatta özel görüşmelerinizin anında kontrol edilebileceği anlamına geliyor.
This means that your messages, photos, apps, and even private conversations can be checked instantly.
Bunu mümkün kılmak için Londra, Manchester ve Birmingham gibi büyük şehirlerde yapay zeka destekli tarayıcılar yerleştirilecek.
To make this possible, AI-powered scanners will be placed in major cities like London, Manchester, and Birmingham.
Bu cihazlar ülke genelindeki cep telefonlarında tutarlı kontrollerin yapılmasını sağlayacak.
These devices will ensure consistent checks are carried out on mobile phones across the country.
Bu durum herkesi, öğrencileri, çalışanları, aileleri ve işletmeleri etkileyecek.
It will affect everyone: students, workers, families, and businesses.
Amaç herkes için daha güvenli bir ortam sağlamak.
The goal is to provide a safer environment for all of us, but it also represents a shift in how privacy is managed.
Ancak bu aynı zamanda gizliliğin nasıl yönetildiği konusunda da bir değişimi temsil ediyor. Erişim izni verildikten sonra bu yalnızca telefonunuzda kalmayacak.
Once access is granted, it won't stop at your phone.
Kişisel verileriniz farklı şekilde yönetilebilir.
Your personal data may be managed differently, and there could be implications for how your information is handled across platforms.
Ayrıca bilgilerinizin farklı platformlarda nasıl işlendiği konusunda da bazı sonuçlar doğurabilir.
This isn't just about mobile phones.
Bu sadece cep telefonlarıyla ilgili değil.
It's about redefining privacy, trust, and how our most sensitive information is processed.
Bu gizliliği, güveni ve en hassas bilgilerinizin nasıl işlendiğini yeniden tanımlamakla ilgili.
We're now at a point where personal space is being viewed in a new light.
Artık kişisel alana yeni bir bakış açısıyla bakıldığı bir noktadayız.